altı Ağustos, şey altı Kasım iki bin yirmi beş. Değerli dostlar, burada ahlat anacına armut aşılamıştım. Buraya da yine hayvanlar girdi. Bakın uçlarını yediler. Ama dediğim gibi biz açık alanlara yine yapmaya devam ediyoruz. Ee, en azından kuşlar, böcekler yesin diye. Burada değerli dostlar bugün aşı bağlarını açıyorum. Ee, bakın. Burada şöyle bir detay hatırlatayım değerli dostlar. Bakın bu stres girmiş aşı kaleminin arasına. Yani bu arada biraz kaldı. Yani ben sadece mantık yürüterek konuşuyorum değerli dostlar. Bunlarda bir sıkıntı yok gibi görünüyor. Ama burada bakın araya girmiş değerli dostlar. Şöyle daha da yakından göstereyim. Bakın. Şöyle daha yakın, net görünüyor. Bakın stres girmiş arasına. Bunu çok zorlamak istemiyorum. En azından yerinden oynatmayalım. Ee, bu dipte yani hani böyle bir boğazı keser gibi değerli dostlar. Ee, hani boğazınız bir ipe takılır veya bir yere takılır da böyle yara kalır ya. Aynı onun gibi bir yara kabul edin. Burada sadece şöyle bir durum olur değerli dostlar. Bu e, buradan eğer çıkmasa ki çıkmayacak gibi görünüyor. E, bu kısım büyüdükçe burası küçük kalacak. Öyle yorumluyorum ama bir zarar olacağını da zannetmiyorum. Burada şöyle bir idareten iple bağladım değerli dostlar. Yani buna benzer böyle bir iple gerip bağlarsanız bu buradan gerilmez değerli dostlar, en azından kırılmaz. Yani rüzgarda, karda e, en azından böyle bir zarar olmaz. Şimdi birazdan bunu da açacağım değerli dostlar. Evet değerli dostlar, bunu da açtık. Bakın burada firemiz yok. Ya şöyle bir en azından ispatını da yapalım değerli dostlar. Yani aşı bağlarını ben e, Nisan'da e, yaptıklarımı Kasım'a kadar bekliyorum. Belki biraz geç bir süre olabilir. Ağustos'un sonu da oluyor. Yani Eylül'ün başı. E, ben iki ayda geciktiriyorum. İyice gelişmesini bekliyorum ama şöyle bir durum da oluşuyor değerli dostlar. Bakın görüyorsunuz. Sanki böyle patates filizlemesi gibi. Bakın burada bir filiz çıkmış. Ha, bunun çok zarar olacağını düşünmüyorum. Şöyle koparırsınız olur biter. Bakın burada dört tane aşı yapmıştık. Dördü de tuttu. Gelişimi gayet güzel oldu. Burada stresimizde bir sorunumuz olmadı. Şurada küçük bir parça kaldı. O da çok önemli değil. Bakın çok az bir parça. Onları da elim oraya girmiyor. Bakın burada kallus tabakasını yavaş yavaş oluşturmaya başladı. Ee, bunu da şurada, bunu belki de ilerleyen zaman şunu eksiltebilirim. Şu ortadakini. Bakın şu ikinciyi değerli dostlar. Bunların üçü buna fazlasıyla yeter. Ee, bakın zaten araya da giriyor. Ama şimdilik kalsın, seneye inşallah. Budama zamanı geldiği zaman. Ben bu budamaları şimdi yapmıyorum değerli dostlar. Onu hatırlatayım. Yani bu e, normalde bir abimiz, bu işlerde uzmanlaşan bir abimiz, e, şeylerin, aşı bağlarının e, Bu aylarda e, yapılması gerektiğini söylüyor. Yani yapraklarını ağaçlar dökmeye başladıktan sonra. Ama bizim burası soğuk memleket değerli dostlar. E, ben e, bunun için Mart'ın sonu uygun olduğunu düşünüyorum bizim yöre için. Haliyle ben bu budamayı bu budamayı şöyle uçlarından yapmak zorunda kaldım. E, hayvanlar yemişti ama e, bir daha yemişler. Şimdilik bize bunlar yeter değerli dostlar. Buradaki bayağı gelişmiş, güzel. Onun ucundan yemiş. Yani buraların önlemini almam zor değerli dostlar. Bakın şöyle göstereyim araziyi size. Burası bizim mahalle. Evimizin üst kısım, üst taraflarında bir yer. Bayır yani. Eğimli bir yer. Ee, söylediğim gibi inşallah bunların önlemini de e, böyle iple bağlıyorum değerli dostlar. Şimdi bunu da biraz iple bağlayacağım. Buralara kazık mazık işte ne bileyim e, herek falan bağlama şansım yok. Çok aşı yaptığım için değerli dostlar. Elimden geldiğince ilgilenmiyor. Bu da geçen sene yaptığım değerli dostlar. Bakın gelişimi harika oldu. İnşallah ayı kardeş buna da zarar vermez. Ee, burada hacı amca armudu yaptım. Ee, bir de e, deve armuduydu yanlış hatırlamıyorsam Bursa'dan. Yani bunlar değerli dostlar güzel şeyler. Allah izin verirse elimden geldiğince bunları köyümde başka yörenin meyvelerini yaşatmaya çalışıyorum. Burada bir alıcımız var. Ee, hatta ahlada e, alıca e, ah, e, alıç aşıladım. E, şey, armut aşıladım değerli dostlar. O da tuttu ama maalesef onu da hayvanlar yedi. Burada da bir alıç ağacımız var. İnşallah onu seneye e, belki biraz daha yukarılardan kesip buna e, sarı alıç aşılamayı düşünüyorum. Bu kırmızı alıç değerli dostlar. E, videoyu sonlandırıyorum. Her zamanki gibi sevgiyle kalın, hoşça kalın, isgah aşıyla kalın değerli dostlar.